İl Özel İdaresi bünyesinde şehrin bin iki yüz kırk üç köyünün, mezrasının, beldesinin e, hizmetlerini yürütmek hususunda e, içinde bulunduğumuz fevkalade şartlara rağmen imkanları zorlayarak gayet güzel hizmetler planlanıp yürütülüyor. Bayrağın dalgalandığı her yerde inancına, mezhebine, meşrebine, yakasındaki ideolojik kimliğini ifade eden siyasi rozetine bakmaksızın her vatandaşımızı aziz kabul ederek hizmetlerimizi yürütmeye devam ediyoruz. Bu çerçevede İmranlı'mızın İliç'le sınır olan bu bölgesinde devletimiz bütün imkanlarını seferber etmek suretiyle özellikle yatırım programında olmamasına rağmen e, Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki AK Parti Grup Başkanımız Abdullah Güler Bey'in gayretleriyle, himmetleriyle ve onun e, teşebbüsleriyle aldığımız bir takım hibeleri de yine buralarda hizmete dönüştürmek suretiyle vatandaşlarımızın yaşam standartlarını, yaşam kalitesini artıracak her türlü tedbiri almaya gayret ediyoruz. Bugün de gelerek çalışmaları yerinde görmeye gayret ettik. Bunun için sevgili kaymakamımıza, belediye başkanımıza ve mahiyetlerindeki bütün ekiplerimize kalben teşekkür ediyorum. Vatandaşlarımıza da bu hizmetlerin hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ederim.